Herkese iyi günler diliyorum. Yani biliyorsunuz ki seçimi 20 farkla kazandık ama bugün karşı muhalefet partiden itiraz dilekçeleri oluşturuldu. Bu itiraz dilekçeleri neticesinde 37 farkla kazandık. Bunun haricinde ise seçim sayım tutanaklarıyla karşılaştırıp oradan da teyit ettik.
Tutanaklar.
Hepsi doğru çıktı. 37 farkla vatanımıza, milletimize, Besni'mize hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. İtiraz dilekçelerimizi biz de yaptık. Cumhuriyet Halk Partisi tarafı da yaptı. Biliyorsunuz ilk açıklamalara göre 20 fark vardı. Doğal olarak tabii itiraz edilmesi gerekiyordu sayı şeyine göre, farkına göre. Murat Başkan da zaten yerinde birebir tek tek pusulaların kontrolü sırasında müdahil oldu. Fark daha çok bizim lehimize döndü. 37'ye çıktı 20 olan fark. Bizim zaten avukatlarımız, hukukçularımız olayı da yakından takip ediyorlardı. Onlara da bu arada teşekkür ediyorum. Kazanan Besni olsun dedik. Yani çok demokrat bir şekilde inceleme oldu. Biz de müdahil olmadık. Milletvekili olarak geldik, burada oturduk, takip ettik. Gayet kendilerinin avukatları, bizim avukatlarımız, onlar ilçe başkanları, bizim ilçe başkanlarımız hepsinin huzurunda seçim kurulunun tek tek kontrolü ve hakim beyin denetiminde tek tek kontrol edildi pusulalar. 17 daha artı olarak bizim lehimize oy çıktı. Toplam 37 oy farkla Reşit Başkanımız Besni'ye hayırlı olsun diyorum. Çok teşekkür ediyorum.